Şoför yağına bakmamıştı, hatırlıyorsunuz. Selman az gürültü yap canım. Şoför yağına bakmamıştı, hatırlıyorsunuz, yatak sarmıştı. O arabanın motoru geldi. O arabanın motorunu toplayacağız. O arabanın gömlekler gitmiş arkadaşlar. Bir tane piston kolu sarmış. Ondan sonra takım piston, yatak, sibop, sibop lastikleri, kıl tüy. Evet arkadaşlar, Federal Mogul, Nural, lokum gibi pistonlar ve gömlekler standart arkadaşlar. Tapaların hepsini çıkardım. Şöyle göstereyim. Tapaların hepsi çürüktü. Takım olarak tapaların hepsini iç kısımlarını oto beyaz boyasıyla boyayıp öyle çakacağım. Hamido parçaları yıkıyor. Garibim çile çekti gene. Dişlerim bembeyaz Hamido. Parçaları Hacı Bekir lokumu gibi yıkamış. Cıvataları asker gibi dizmiş. Her şeyi yerli yerince koymuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kapağımızın revizesi de yapıldı. Poşetinde takılmayı bekliyor. Şöyle. Arkadaşlar tapanın hepsini çakacağım da üç tane farklı tapa var. Küçük, ortanca, büyük. Şimdi küçükten başlıyoruz çakmaya. Boyayı böyle sürüyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Büyüğünü geri geri git. En büyüğünü de çaktık. Şimdi hepsini çakmayı göstermeye gerek yok arkadaşlar. Anam bir de burada vardı lan. Evet, üç tanesini çaktık arkadaşlar. Geri kalanlarını göstermeye gerek yok. H yüzlerde, Mitsubishi'lerde motor numarası burada arkadaşlar. Hasan'ı da arıyorsanız Hasan da burada.
Dur, keçesini daha takacağız.
Keçesi var.
Keçeden önce Mando takım contası kullanacağız arkadaşlar.
Contası da var galiba.
Made in Kore. Made in Korea. Evet, içinden eksentrik keçesini almış herhalde. Mando'da her yerde ismini yazmışlar. Bütün poşetlerde var ha. Bak bak.
Keçelerde de yazıyor mu acaba?
Her yerde. Yok, keçelerde yazmıyor. Mando. Hamido, geçmiş olsun kardeşim.
Son usta.
Çok sabırlı bir insansın. Bütün parçaları lokum üzerine lokum. Hacı Bekir lokumu gibi yıkadın. Yarın sabah artık. Dışarısı karanlık arkadaşlar. Yarın sabah toplayacağız. Haydi yallah giyinin bakayım. Herkes evine, ayağın altında yumurta, herkes evine pırta. Motor toplarken en önemli şey keçelerin hepsinin değişmesi ve kaliteli keçe kullanılması. Balans keçesi taş gibi olmuş. Yenisini takacağım. Hemencik şuraya. Ön gran keçesi buraya takacağım. Takım contanın içindeki keçeler çok önemli. Takım contanın kendisi önemli keçe ile birlikte. Mesela S K T keçeli takım conta çok güzeldi. Ama bu Kore malı araba olduğu için Kore takım conta kullanıyoruz. Balinin donmasını bekliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
O sıkarken vidayı kırmıyor değil mi İsmail? O hissediyor yani.
Yok. Hissetmez o. O hassas bir şey değil. Sen ayarlıyorsun.
Yani.
Öyle.
Bunları düz öyle demirden yapamıyorlar mı ya? Tek bir parça olsa.
Hı?
Tek bir iki parça olsa ne olur diyorum ya. Motor.
İnsan vücudundaki olayın aynısı bu motorda var.
Aynısını yapmış adam ya.
Aynısı. Su kanalları, yağ kanalları. İnsan vücudunda kan kanalları var ya mesela.
Hmm. Evet.
Su kanalları var, hava kanalları var. Motoru tut Selman. Motoru tut canım benim. Hüseyin abi yağını geç değiştirdiler mi? Yağ kalınlaşıyor. Şu incecik süzgeçten geçmiyor, motor yiyor araba.
Aa, bak gördün mü? Evet.
Motor sehpası ben istiyorum diyor.
on beş yirmi dakika olur.
Yapamaz mıyız biz bundan bir tane?
Kim?
İmam.
Hangi motor sehpası? Bundan mı? Ben bunu ben bunu şeye yaptırdım yan komşu Ahmet abilere. Dört tane şanzıman bilyası ayarladım. Verdim, yaptı adamlar. İhsan bir dakika gel.
Ben abi şöyle bir kestim kaç oldu abi? Not atsana sen. Not at sen de.
Otur tut.
Selamünaleyküm.
iki kilograma sıkılıyor.
İşi bitti abi. Tamam.
sekiz, on, on dört kilograma sıkacağız. Silindir kapağını, cıvatalarını Mitsubishi L üç yüz, Hyundai H yüz, H yüz kamyonet ve Kia Bongo'ların motorlarının silindir kapaklarının sıkılış torku.
Bundan sonra artık dereceli saat.
Usta bu tabancanı alabilir miyim bir daha?
Debriyaj baskı balatasını yeni takıyoruz. Debriyaj çatalının içindeki sekman, topuza tutan sekman kırılmış ve oyulmuş. Onun da yenisini takıyoruz.
Oto bırakayım onu. Öteki tekeri de ben alayım. Bir, üç. Lastikler tamamen çürümüş. Tamam, nereye değiyorsun ki hacı? Hmm. Boşuna kendimizi yoruyoruz. Isıtma buçlarını takmadan önce kontrol ediyoruz. Patlak olanları değiştiriyoruz. Ama bunun dördü de sağlam olduğu için değiştirmiyoruz.
Mitsubishi L üç yüzün motorunu bitirdik. Mitsubishi L üç yüz, H yüzün motorlarında turbo olmadığı için çok para tutmuyor. Ama azami on beş lirayla yirmi iki yirmi üç lira arasında tutuyor. Ama turbolu olan, e, Kia Bongo H yüz kamyonetlerde ise ortalama yirmi ile otuz arası tutuyor. Ha, on sekize on yediye de çıkmış oluyor. Crank değişmezse, ama fiyatlar böyle. Arabamız, motorumuz artık arabamızın üzerine takılacak vaziyette. Her şeyini taktık. Trigger setini, kılını, tüyünü, her şeyini gördüğünüz gibi şarj dinamosunu üzerinde takacağım arkadaşlar. Motoru attıktan sonra orada daha rahat olacak. Şarj dinamosunun basınç hortumu, geri dönüş hortumunu değişeceğim. Bu demir gibi olmuş. Bunu da değişeceğim. Motorumuz bitti arkadaşlar. Ama akşam olduğu için bütün takımlar tezgaha koyuldu. Hepsini silecek, yerine asacak. Dünyanın en güçlü çırağı Selman kardeşim. Selman, lokma kırılmış mı lan?
Benim ustam. Sorun ustam.
Lokma kırılmış. Niye? Tabancayı çok zorluyorsunuz diye. Canım benim.